Ebrar, ver bakalım telefonu. Dışarıda bile telefonla oynuyorsun.
Ya of ya, canım sıkılıyor.
Canın sıkılıyorsa bak sana ne aldım.
Yay. Çektin mi?
Aç bakalım, beğenecek misin? Aç bakalım.
Yay. Anne şimdi cevabı elimden alacağım.
Almaz kızım, çünkü ona da aldım. Onunkini de aç bakalım. Onu da aç, kardeşine verelim görsün. Ver bakalım kardeşine. Cemal Batur, al bakalım. Ay, beğendin mi anneciğim?
Şimdi ne yapacağım?
Bak nasıl da sahiplendi, yerim seni. Bu tatlı oyuncaklardan çocuklarınızı alabilirsiniz. Gerçekten çok güzeller.
Cemal Batur seni yakala.